Arkadaşlar merhabalar. Bu videomuzda ise sizlerle beraber gerçeklik terapisine, yani diğer adıyla seçim teorisini konuşacağız. Kim vardı kuramcımız burada ise? Tabii ki William Glasser var arkadaşlar. Evet, William Glasser'in insan doğasına bakışı nasıl? Kuramındaki temel felsefe nedir? Odak noktası nedir? Ondan başlayarak kuramı sizlerle paylaşmaya başlayalım arkadaşlar. Evet, öncelikli olarak arkadaşlar William Glasser insanın sosyal bir varlık olduğu üzerine duruyor. İnsan sosyal bir varlıktır. Başkalarıyla etkileşim ve iletişim halindedir. Ve ne yapar arkadaşlar insan? Bir durumda, bir olayda, bir olguda diğer insanlara katılım gösterir. Evet, dikkat, hemen yıldızı koyacağız şimdi burada. Katılım ifadesini kullanan tek kuram arkadaşlar William Glasser'in arkadaşlar gerçeklik terapisidir. Yani seçim teorisidir arkadaşlar. Katılım. Biz sosyal bir varlık olduğumuz için ne yapıyoruz arkadaşlar? Diğer bireylerle katılım göstermek zorundayızdır. Üniversitede okuyorum, arkadaş ortamına girmek zorundayım. Onlarla beraber olmak zorundayım. Öğretmenim, ne yapmam lazım? Öğretmenler odasında diğer öğretmenlerimle etkileşim halinde olmam lazım. Onlara katılım göstermem lazım. Beraber futbol maçı yapmam gerekir. Beraber kadın olarak gün yapmamız gerekir gibi olgular sosyalliğin getirdiği bir boyuttur arkadaşlar. Gelelim ikinci kavramımıza. Arkadaşlar ikinci temel odağında şu vardır. İnsan başkalarıyla iletişim halinde olduğu için, etkileşim halinde olduğu için ben de sağlıklı bir kişilik yapısından bahsedebilmem için ne yapmam gerekir? Diğer bireylerle kaliteli ilişkiler, yani nitelikli ilişkiler kurmam gerekir. Dikkat! Kaliteli ilişki kavramı, nitelikli ilişki kavramı, iyi ilişki kavramı unutmuyorsunuz. Kimde geçecek sadece? William Glasser'de gerçeklik teorisine geçecek. Ha, ilişki kavramı bir yerde konuşacağız daha ilişki kavramı. Nerede konuşacağız onu? Transaksiyon analizde konuşacağız. Ama öncelikle kaliteli ilişki, nitelikli ilişki kavramını tek kullanan kişi kimdir arkadaşlar? William Glasser'dir. Evet, dikkat! Sorumluluk üzerinde duracağız şimdi. Ama şurada dikkat edelim. Bakın, varoluşçu yaklaşım da sorumluluğu önemser, Gestalt da önemser, insancıl kuram da önemser, gerçeklik terapisi de önemser. Ama eğer ki bir soru kökünde insanların yaptığı seçimlerin sorumluluğundan bahsediyor ise, seçimler sorumluluk doğurur der ise arkadaşlar, direkt cevabımız William Glasser'in gerçek terapisi olacak. Ancak sadece sorumluluk üzerine duruyorsa arkadaşlar, o zaman ne yapacak cevabımız? Varoluşçu yaklaşım diyeceğiz. Tabii ki sorunun geneline bakmakta fayda var mı? Fayda var. Dolayısıyla arkadaşlar seçimlerimizin sorumluluğunu almak zorundayız arkadaşlar. Bu neyi gösterecektir bizde? Gerçeklik terapisini bize götürecektir. Bakın Şeyh Edebali'nin bir sözü var.
Yükseklerde yer tutanlar aşağıdakiler kadar emniyette değildir diyor şey Edebali. Yani buradan kasıt, kasıt şu. Sen eğer bir devleti yönetiyor isen, belli bir makamın mevkin var ise sen bunların her türlü negatif durumlarına ne yapman lazım? Karşı karşıya gelmek durumunda olacaksın ve bunu ne yapman lazım? Sorumluluğunu almak lazım senin. Yaptığın seçim bunun sende sorumluluğunu getirecektir arkadaşlar. Bu şekilde ifade ediyor William, e, William Glasser. Seçimlerin sorumluluğunu unutmuyorsunuz arkadaşlar. Diğer bir kavram, ihtiyaçların karşılanması. Aynı ihtiyaçlar nerede vardı? Sistematik olarak insancı yaklaşımda da vardı. Bakın aynı ihtiyaçlar Gestalt diyecek. Gestalt ihtiyaçların, ihtiyaçların karşılanması önemseyecek. Ancak insancıl yaklaşımdaki <coughs> ihtiyaçlar ile gerçeklik yaklaşımdaki ihtiyaçlar kısmi noktalarda farklılık gösteriyor. Gerçeklik yaklaşımdaki ihtiyaçlar arkadaşlar daha çok daha günceldir. Mesela ne var ihtiyaçlarımız arkadaşlar? Güç ihtiyacı var. Eğlence ihtiyacı var. Gibi gibi gibi. Bunları konuşacağız zaten size detaylı bir şekilde. Önemli olan budur. İhtiyaçlarının karşılanması bizim kişilik gelişimimizde, hayata dair bakışımızda bize olumlu bir aktarım olması noktasında önemli bir durum ifade etmektedir arkadaşlar. Evet, ihtiyaçları konuştuk. Şimdi sırada kim var? Sırada arkadaşlar kimlik kavramı var. Unutmuyorsunuz, başarı ve başarılı kimlik kavramını kullanan tek yaklaşım gerçeklik terapisidir. Bakın arkadaşlar, buraya dikkat edelim. Başarılı ve başarısız kimlik kavramı. Hiçbir kuramda başarılı ya da başarısız kimlik kavramı geçmez. Sadece kimlerde geçecektir? Gerçeklik terapisinde geçecektir. Sınavda bunu sordular mı? Evet sordular. Bakın soru kökenlerinde bir soru okurken arkadaşlar danışma kuramlarıyla alakalı sorunun geneline bakmanız gerekir. Ve özellikle ki özellikle son cümleler bize ciddi manada ifade verecektir. iki bin on altının e, varoluşçu yaklaşım soru, e, iki bin on altının e, sınav sorusunda şöyle bir ifade geçiyordu arkadaşlar. Diyor ki insan diyor yaptıkları davranışlarla ilgili sorumluluk alır. İnsan acı yaşar, mutsuzluk yaşar gibi kullanmış, kullanmış, kullanmış. İnsandan bir birçok arkadaşımızın aklına direkt varoluşçu kuram geldi. Ama son cümlede şöyle bir ifade kullanmıştı. Bunların sonucunda bireyde başarılı ya da başarısız bir kimlik ortaya çıkar demişti arkadaşlar. Unutmuyorsunuz, başarılı ya da başarısız kimlik dediği için cevabımız ne olacaktı? Gerçeklik terapisi olacaktı arkadaşlar. Evet, peki gerçeklik terapisini kullandık temel kavramlar neler? Bunların üzerinde duralım şimdi sizlerle beraber. Unutmuyorsunuz arkadaşlar, diğer adı neydi gerçeklik terapisinin? Seçim sorumluluğu demektir arkadaşlar. Yani mantıklı şu. Birey ne yapar? Çevresini kontrol etmek durumundadır. Birey çevresini kontrol altına almak ister. Ancak birey sadece başkalarına bilgi verebilir, bilgi alabilir ama seçimlerine karışamaz. Her insanın neyi vardır çünkü? Kendi yaptığı seçimleri söz konusudur. Dolayısıyla seçim Ve seçimlerin sorumluluğunu almak gerçeklik terapisinde. Ha, dikkat! Ne dedim size az önce? Kontrol kavramından konuştum arkadaşlar. Kontrol kavramını tek kullanan yaklaşım da yine gerçeklik terapisidir. Bakın böyle ufak kelimeleri öğrenirseniz, ufak kelimeleri yakalarsanız cümle içerisinde arkadaşlar soru gelecektir sizlere. Emin olun soru çok rahatlıkla çözeceksiniz. Evet, diğer kavram temel ihtiyaçlar. Aklımıza direkt gelsin tekrar. İnsancıl yaklaşım ne demişti? yedi temel ihtiyaçtan, yedi ihtiyaçtan bahsetmişti ve bunlar nasıl haldeydi? Bir piramit haldeydi. Neydi bunlar? Öncelikle fizyolojik ihtiyaçlar. Uyku, cinsellik, yeme, içme. İkinci ihtiyaçlarımız neydi bizim? Barınma, yani güvenlik ihtiyacıydı. Üçüncü ihtiyacımız sevgi ve ait olma, birisine karşı duygusal bir bağ besleme ya da bir grubun içerisinde bulunma isteği. Dördüncü ihtiyacımız statü idi arkadaşlar, saygınlıktı. Beşincisi bilme, anlama. Altıncısı estetik. Yedincisi kendini gerçekleştirme diyordu arkadaşlar insancıl kuramcılar. Bakalım şimdi Glasser ne diyor bu konuda? Glasser diyor ki insanın beş temel ihtiyacı vardır. beş ihtiyaçtan oluşur. bir. En temel ihtiyaç kişinin hayatta kalma ihtiyacı. Hayatta kalma ihtiyacını karşılaması için ne yapması gerekir? Yemesi gerekir, içmesi gerekir, savaşması gerekir, uyuması gerekir. Cinsellik gerekir mi? Gerekir. Temel ihtiyaçlarımızda hayatta kalma ihtiyacı bu şekilde. Gelelim ikinci ihtiyacımız. Sevgi ve ait olma ihtiyacı. Aynı şekilde nerede geçmişti bu? İnsancıl kuramında geçmişti değil mi? Sevgi ve ait olma. Bir insana karşı duygusal bir bağ besleme. Ya da duygularını aktarabilme. Ya da bir grupta bulunma isteği. Ben Türk'üm. Bir grupta yer alıyorum. Ya da ben Konyalıyım, ben İzmirliyim gibi ifadelere baktığımızda kişi belli bir grupta bulunmak ister. Bu da nedir? Bir ihtiyaçtır. Üçüncü ihtiyaç arkadaşlar güç ihtiyacı. Diyor ki bireyin diyor çevresini kontrol etme isteğinin doğal bir sonucudur. Güce sahip olmak. Dikkat! Güç kavramı ile ilgili tek kullanan kişi yine William Glasser arkadaşlar. Gücü çok önemsiyor William Glasser. Çünkü kişi ne yapacak güç sayesinde? Çevresini kontrol edebilecektir. Dördüncü ihtiyaç. Arkadaşlar dördüncü ihtiyacımız ise özgürlük ihtiyacıdır. Nedir özgürlük ihtiyacı? Bireyin mutlu olmasını sağlayacak her şeydir. Dikkat! Eğer ki birey kendisinden kaynaklı olmayan nedenlerden dolayı mutlu olamıyor ise, bakın mutluluk önemli burada arkadaşlar. Bunun, bunun sebebi özgürlük ihtiyacını karşılamasıdır. Örneğin bir bankada çalışan bir memurun Son on beş günlük süre zarfında yıl sonu yaklaşırken hesap kitap tutmak için, tutturmak için sürekli olarak mesaiye kalması bakın kendisinden kaynaklı bir durum değil. Tamamen dış çevrenin bulunduğu ortamın getirdiği bir durum olduğu için arkadaşlar özgürlük ihtiyacı kısıtlanmıştır. Eğer ki birey kendisinden kaynaklı olsaydı eğer geç kalkmasından, mesela sabahları işe geç kaldınız. Geç kalmasından, geç kalkmasından kaynaklı problem olsa der, bunun cevabı ne olacaktı? Eğlence ihtiyacı olacaktı arkadaşlar. Beşinci basamağımızda ne var bu sayede? Eğlence ihtiyacı var. Bireyin rahat olmasını üzerinde oluşan bir eğlence ihtiyacı söz konusudur. Örneğin mesela bakın İngiltere'de arkadaşlar pazar günleri hemen hemen tüm alışveriş merkezleri, temel ihtiyaçlarını karşılayan alışveriş merkezleri hariç hemen hemen eğlence odaklı merkezler kapalıdır. Çünkü adamların eğlence mantığı bu vardır. Pazar günleri çalışmamak. Mesela Tanzanya'ya bir arkadaşım gitmişti, bana şunu söylemişti. Tanzanya'da insanlar günde altı dolar çalışıyorlarmış ve her gün kişiler kuaföre gidiyorlar, kuaförde süsleniyorlar. Akşamları ise arkadaşlar evlerinin avlularının bulunduğu yerde sürekli olarak oyun oynuyorlar mesela. Tanzanya'daki eğlenme ihtiyacı da bu şekilde arkadaşlar. Eğlence ihtiyacını bu şekilde karşılıyorlar. Kişinin kendi iradesinden yola çıkarak yaptığı her türlü şey eğlence ihtiyacı olarak ifade edebiliriz arkadaşlar. Evet, gelelim diğer kavramına. Kalite dünyası. Ne demiştik biz size arkadaşlar? Kalite dünyası birey yaşamıyla alakalı kendisi için önemli olan her şeyleri barındırdığı yerdir. Kalite dünyası diyoruz buna. Arkadaşlar kalite dünyasının içerisinde fotoğraf albümü yer alır. Nedir fotoğraf albümü? Bireyin yaşantılarının bulunduğu ancak kendine ilişkin olumlu yaşantılarının yer aldığı albümdür. Birey diyor ki Glasser, birey zamanla kendisi için fazla bir şey anlam ifade etmeyecek olan her türlü yaşantılarını ilgili fotoğraf albümden çıkartır. Ne yapar? Onları silip atar. Fotoğraf albümü aslında bireyin yaşamasını istediği, yaşamak istediği, bulunmak istediği kendine ait dünyasıdır arkadaşlar. Örneğin ben ileride bir villada yaşamak istiyorum. Dolayısıyla ne yapacak, ne olacaktır? Benim villa ile ilgili yaşantılarımın yer aldığı bir fotoğraf albümü olacaktır. Ya da ben ileride Ankara'da yaşamak istiyorum, Kayseri'de yaşamak istiyorum, Diyarbakır'da yaşamak istiyorum. Benim fotoğraf albümümde orayla ilgili yaşantılarım yer alır arkadaşlar. İçinde bulunduğu dünyasıdır. İçinde yaşamak istediği dünyayı anlamlandırdı arkadaşlar kısımdır fotoğraf albümü. Devam edelim. Diğer bir kavram total davranış. Total davranış arkadaşlar Glasser'e göre dört farklı biçimde ortaya çıkacaktır. Bir, Davranış boyutunda, fizyolojik davranış boyutunda, iki arkadaşlar düşünme boyutunda, üç hissetme boyutunda, dört fizyoloji boyutunda arkadaşlar. Şimdi tek tek bunları konuşalım. Ne demiştik önce? Bir, davranış demiştik. Annemle babamla yaptığım kavga. Davranış. İki, ne dedik? Düşünme dedik. Nedir düşünme? Acaba ben anneme babama karşı olumsuz bir ifademi kullandım. Onlara yönelik kötü bir davranış mı sergiledim? Onları incitecek bir şey mi yaptım? Düşünme geldi mi? Burada geldi. Üç, hissetme. Pişmanlık ya da sevinci ifade eder. Anneme babama kavga ettim yaptığım için pişmanım. Onları benim kırmamam gerekiyordu. Onları benim üzmemem gerekiyordu. Dedim mi dedim arkadaşlar. Ve son olarak fizyolojik boyutu. Nedir fizyolojik boyutu? İnsanlarda daha çok psikosomatik olarak ortaya çıkan durumlardır. Mesela ne olabilir? Gastrit dediğimiz durum ortaya çıkabilir mi? Çıkabilir. Ülser çıkabilir mi? Çıkabilir. Ya da gece insan yatar, uyur arkadaşlar. Günde yaşadığı bir problem durumuyla ilgili olarak ne yapabilir? Diş gıcırdatma davranışı sergileyebilir mi? Sergileyebilir. İşte bu nedir arkadaşlar? Sürecin, total davranışın fizyoloji boyutunu ifade eder. Tekrar davranış, düşünce, hissetme, fizyolojik boyut diye total davranışı ifade ettik. Şimdi gelelim William Glasser'in kullandığı tekniklere. Arkadaşlar tabii ki tüm biliş temelli kuramlarda olduğu gibi ne olacak? Soru sorma tekniği burada yer alacaktır arkadaşlar. Sorun senin için ne ifade ediyor? Sorunun olmadığı zamanları düşünebiliyor musun? Gibi ifadeler soru sorma tekniğidir. Mizah. Gideceksin arkadaşlar, durduk yere abartı biçimde bağırmaya başlayacaksın. Ya da bir korkunu abartı biçimde ifade etmeye çalışacaksın. Mizaha girer. Tekerleme söyleyeceksin, şarkı söyleyeceksin, anlamsız ifadeler kullanacaksın. Gerekirse insan ne yapacak? Kendini rezil edecek. Mizahın burada bir boyutu var. Rezil edecek ki insan ne olacak sonunda? Bir problem durumu olmadığını, rezil olsa bile bunun çok önemli bir şey olmadığını anlayacak arkadaşlar. Yüzleştirme çok ama çok önemli. Bir bireyin yapmış olduğu davranışlarla ilgili olumsuz durum veya olayları birebir danışmanın danışana aktarmasıdır. Genelde arkadaşlar Ee, bağlama tekniğiyle çok karıştırılabilir. Bağlama tekniğinin mantığı şudur. Danışma danışan sürecinde arkadaşlar, danışanın ikinci seansta söylediği bir şeyi danışmanın altıncı seansta farklı bir durumla beraber ne yapmasıdır? Bir araya getirmesidir. Adı üstünde bağlama yapmasıdır. Yüzleştirmede ise arkadaşlar bireyin olumsuz bir durumu ne yapılır? Bireye aktarılır. Örneğin annesine karşı olumsuz hisleri olan bir bireyin arkadaşlar, danışmanın annene karşı böyle hissediyorsun, şimdi farklı hissediyorsun gibi burada bir çelişki yok mu gibi ifade kullanması danışma sürecinde yüzleştirme yaptığını gösterir arkadaşlar. Diğer bir teknik, rol oynama tekniği. En çok biz bilişsel, tem, biliş temelli yaklaşımda çok geçer. Mesela akılcı duygusal yaklaşımda geçer arkadaşlar. Ne vardır burada? Birey içinde bulunmuş olduğu olumsuz bir durumu ya da kendisini rahatsız eden bir durumu ne yapar? Rolünü oynar arkadaşlar. Yani atıyorum ne dedik size? Kaliteli ve nitelikli ilişkiler demiştik. Birey ailesiyle ya da bulunduğu komşularla problem yaşıyor. Bunu ne yapacak danışma sürecinde? Rol oynayarak danışmanına aktaracak arkadaşlar. Bu ne yapacaktır bireyde? Bir rahatlama, bir katarsis dediğimiz, duygusal boşalma dediğimiz durum ortaya koyacak mıdır? Ortaya koyacaktır arkadaşlar. Gelelim diğer tekniğe. Biblioterapi. Evet, hemen hemen tüm biliş temelli kuramlara geçer yine. Bir bireye içinde bulunduğu durum ile ilgili olarak ne yapmaktır arkadaşlar? Ne yapmasıdır bireyin? Bunun durumla ilgili olarak bir kaynak kitap okuyup o kaynak kitapta yer alan içerik ve kahramanla ilgili ne yapmasıdır? Analiz yapmasıdır. Akılcı duygusal yaklaşımda benzer bir teknik var mı? Var. Bilişselcilerde de var mı arkadaşlar? Tabii ki var. Biblioterapiyi bu şekilde ifade ettik. Ve son olarak metaforlar, yani benzetim yöntemi de yine gerçeklik terapisinde kullanılan yöntemlerdir. Bireyin içinde bulunduğu bir durumu karmaşık bir düğüme benzetmek, karmaşık bir probleme benzetmek. Örneğin içinde şu anda bireyin herhangi bir olay veya durumla ilgili analiz etme becerisi yok ise dümdüz bir futbol sahasına benzetilebilir. Dümdüzsün. Kafan içi bomboş gibi algı, bir metafor olabilir mi? Olabilir. Örneğin İnsanın içinde bulunduğu karmaşa hali. Bir fabrikada çalışan dişçi çarkına benzetilebilir mi? Benzetilebilir. Orada bir karmaşa vardır, bir komplikasyon vardır. O komplikasyonun herhangi bir şekilde bozulmanın bireyde ciddi anlamda probleme yaratacağı üzerinde durulabilir mi? Tabii ki durulabilir arkadaşlar. Metaforların böyle bir durumu söz konusu. Gelelim şimdi danışma aşamalarına. Evet, totalde sekiz aşamadan oluşacak arkadaşlar William Glasser'in gerçeklik terapisi. İlk aşama katılım aşaması. Ne demiştik? İnsan sosyal bir varlıktır. Başka insanla bir arada yaşar ve o insana katılım göstermek zorundadır. Evet, aynı şekilde bu durum danışma süreci için de geçerlidir. Danışan, danışmanla beraber bir arada bulunarak arkadaşlar duygularını aktarmak durumundadır. İkinci aşama, şimdiki davranışa odaklanma. Ha, şimdi bizi neye götürecek? Gerçeklik terapisinde arkadaşlar geçmiş davranış üzerinde fazla durmanın bir anlamı olmadığı üzerinde duracaksınız. Şimdiki davranış. Şu anda hislerin neler? Şu anda ne yapıyorsun? Ne olacak durumun? Bakın ne olacak ve ne yapıyorsun? Şu anki kişinin ait olduğu hisleri, duyguları, düşünceleri üzerine odaklanılır. Diğer bir teknik. Davranışı değerlendirme. Bir seçim yaptın. Sen bu seçimlerin sorumluluğunu alacaksın ve biz bunları ne yapacağız? Değerlendirmek durumundayız arkadaşlar. Evet. Eskişehir'de üniversite okumayı seçtin. Eskişehir'in artıları var, eksileri var. Bu seçimi yapan sensin. Eksi bir durum olması durumunda eksilerine yönelik olarak sen ne yapman lazım? Bunların sorumluluğunu alman gerekir. Seçimlerin sorumluluğu, seç, e, sorumluluğunu alması gerekir. Davranışı ne yapacaksın burada? Değerlendireceğiz arkadaşlar. Dördüncü aşama plan yapmak. İ Y D P tekniği dediğimiz bir metot burada mı arkadaşlar? Evet, burada. Nedir arkadaşlar İ Y D P? Bir, kişinin ne istediği. Ne istiyorsun? Ne yapıyorsun? Ne değerlendiriyorsun? Ne planlıyorsun? İ Y D P. İstiyorsun, yapıyorsun, değerlendiriyorsun, planlıyorsun. Sadece bu dörtlü basamak gerçeklik terapisinde geçer. Bireyin kendisiyle ilgili olarak yapmak istediklerinin planladıkları burada yer alır. Ben on yıl sonra mesleğimde iyi bir kariyer yapmış bir şekilde hayata atılmak istiyorum. İ Y T B'dir. Peki nasıl yapacağım bunu? Plan yapmam lazım. Ne yapmam lazım? Dil öğrenebilmem lazım. Yurt dışına gitmem lazım.
Gibi açıdan bakacağız arkadaşlar. Evet, anlaşma yapmak diğer bir teknik. Danışma sürecinde danışan hiçbir şekilde, danışanla danışman ne yaparlar arkadaşlar? Süreci beraber götüreceklerine ilişkin anlaşma yaparlar. Diğer bir aşama mazeret yok. Yani danışan hem danışan hem danışman süreci hiçbir şekilde terk edemezler arkadaşlar. Mazeret ortaya koyamazlar. Diğer bir aşama ceza yok. Danışana danışman tarafından ceza verilmez. Süreci çünkü sekteye uğratır. Ceza zaten sadece nerede var arkadaşlar? Davranışçı kuramda var. Ha bir de akılcı duygusal yaklaşımda penaltı olarak geçer. Evet, son aşama ise arkadaşlar asla vazgeçme. Kişi hem danışma sürecinin içeriğinden hem de bir davranışı yapma durumundan, öğretilen yapması gereken bir davranışı yapma durumundan asla ama asla ne yapmaz? Vazgeçmez arkadaşlar. Evet, genel itibariyle gerçek terapisi bu şekildeydi. Tekrar kısaca bir özetliyorum. Temel felsefe bir. İnsan sosyal bir varlıktır. Başkalarına katılım göstermek zorundadır. iki. Kaliteli ve nitelikli ilişkiler çok önemlidir. üç. İnsan yaptığı seçimlerin sorumluluğunu alır. dört. İhtiyaçlar önemlidir. Bir birey ne yapmalıdır? İhtiyaçlarını karşılamak durumundadır. beş. Kimlik kavramı. Başarılı ve başarısız kimlik. Sadece Glasser'de geçer arkadaşlar. Diğer nokta. Birey yaptığı seçimlerin sorumluluğunu alır ve çevresini kontrol etmek arzusundadır. Ancak çevresine yönelik arkadaşlar bilgi verebilir, bilgi alabilir. Ancak çevresindekilerin seçimlerine karışamaz. Diğer nokta temel ihtiyaçlar karşılanması gerekirdi. Neydi? Fizyolojik ihtiyaçlar, sevgi, ait olma, güç, özgürlük, sorumluluk. Kalite dünyası. Fotoğraf albümüm var benim. Fotoğraf albümümde içinde bulunmasını istediğim, yaşamak istediğim ve anlam kattığım ne var? Yaşantılar olacak. Total davranış. Bir davranışın olabilmesi dörtlü sac ayağına bağlıdır. Bir. Davranış. İki. Düşünme, hissetme, fizyolojik durum. Annemle babamla kavga ettiğim davranış. Acaba yanlış mı yaptım diye düşünmem. Düşünme. Pişmanlık duymam, hissetme ve ben de somatik olarak yansımaları fizyolojik durum olarak ifade ederiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, böylece gerçeklik terapisine yani seçim teorisine tamamlamış olduk. Bir diğer videomuzda tekrar görüşmek üzere. Esenlikle kalın, sağlıcakla kalın, hoşça kalın.